Merhaba Bülent Hocam. İsmim Esra. 30 yaşındayım. 4 yıllık evliyim. Bir kere tüp bebek denemesi yaptım. Başarısız sonuçlandı. Yapılan tahliller sonucunda eşimde herhangi bir sıkıntı olmadı. Benim sol yumurtalığımda 8 santimlik bir çikolata kistim var. Sağ yumurtalığımda da tek yumurta oluşumu var. Tüp bebek denemesi sonrasında yumurta toplandı fakat döllenme olmadığı için başarısız sonuçlandı. Daha sonra yapılan tahliller sonucunda da şu an hormon değerlerimde de herhangi bir değişme yok. AMH değerim 0.03, FSH değerim de oldukça yüksek. Bugüne kadar birçok ilaç kullandım. Bitkisel ilaçlar da kullandım fakat bir gelişme olmadı. Şu an tekrar tüp bebek başvurusu yapmak istiyorum. Yaşımın ilerlemesinden dolayı. Uzun vadeli bir borcum olduğu için başvuru yapamıyorum. Maddi imkansızlıklarımdan dolayı. O yüzden zaten bu projede yer almak istedim. Sizin sayfanızı sürekli takip ediyorum ve inceliyorum. Benim gibi bir sürü sıkıntısı olan hastanız olumlu sonuçlanmış. Umarım ben de onlardan biri olurum. Bu projede yer almak istiyorum. Projeye destek veren herkese teşekkürler.